Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir karakteri bin kupa yaptığımız bölüme daha hoş geldiniz. Bugünkü karakterimizin ismi, geçenlerde zaten dokuz yüz kupa videosunu attığım Tick ve kafası arkadaşlar. Bugün Tick'le beraber bir K yani bin kupa yapmaya çalışacağız arkadaşlar, yani otuz rütbe. Umarım da yaparız. Videoyu geçmeden önce sözünüzü tutarsanız sevinirim yani. Bu videoya like atıp kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim diyeyim. Hemen videoya geçelim. Evet abi, yanımda zaten bütün bir K kupalarında olduğu gibi son zamanlarda alışık olduğunuz bir isim Drank var. Drank e, Brock oynayacak. Ben de arkadaşlar şu an dokuz yüz seksen üç kupada bir Tick'im var. Türkiye sıralamasını size buradan savaşçılardan Tick'in Türkiye sıralamasını efendime söyleyeyim göstermek istiyorum ama ondan önce tabii bir de Tick'i bulmamız gerekiyor değil mi baba? Aynen buradayız. Ve arkadaşlar şu an Türkiye'de altıncı konumdayız. birinci Hira abi. Bakalım ee, bir de olabiliriz yani bu videosunda, bilmiyorum abi. Ama hemen ilk startı verdim arkadaşlar. Her şey yolunda giderse böyle bir üç maçımız falan var. Umarım da öyle olur. E, zaten dokuz yüze kadar e, canlı yayınlarda geldik arkadaşlar. dokuz yüz seksen üçe geldik e, Drank'la beraber işte bugün. Ve gerçekten zorlanmadan geldik, onu da söyleyeyim. Canlı yayınlarda da pek zorlanmadık. İşte sonlara doğru mesela dokuz yüz kırk dokuzda falan kalıyor. dokuz yüz sekiz yüz doksan dokuzda kaldı falan ama ya bir şekilde mesela dokuz yüz elli olurken de zorladı falan ama genel itibariyle sevdiğim bir karakter Tick ve e, orta seviyede zorladı bizi. Öyle çok zorlamadı, öyle günlerce uğraşmadık. Sadece e, dün biraz oynadım, bugün biraz oynadım ve şu an bin kupa olacak. Umarım tabii diyeyim. Hemen videoda maçta görüşelim. Evet abi, sekiz yüz sekseninci maçta karşınızdayım. E, şimdi hikayeyi anlatacağım ama birazcık arkadaşlar yük toplayalım, bir kendimize gelelim, hikayeyi size anlatacağım abi. Ya çok farklı bir hikayesi oldu Tick'in, öyle söyleyeyim sizlere. Çünkü gerçekten inanılmaz zorladı arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Hakikaten çok inanılmaz bir şekilde zorladı. Hani ilk başta demiştim yani orta seviyede zorladı falan diye, o lafımı geri alıyorum arkadaşlar. Dün bu karakter dokuz yüz elli üçe mi dokuz yüz elli dörde mi ne falan düştü abi. dokuz yüz seksenlerden ve yani geri getirmeye çalıştık falan filan ama ee, iki üç saat oynamamıza rağmen abi bir düştü bir çıktı, dedim hani e, kasmayalım kanka dedim, yarına kasarız ve bir gün geçti tam olarak arkadaşlar ve şu an e, tekrardan kasıyoruz dediğim gibi ama bir dakika baba. Abi bir dakika durun. Lan oğlum sana ne oluyor? Git diğerini öldür. Bu arada ilk defa <laughs> dokuz yüz seksen üçün üzerine geçeceğim eğer kazanırsak abi. Yani öyle arkadaşlar, gerçekten zorladı. Tiki kasmayı denemeyin hani bir K'ya tik. Yani istemeseydiniz gerçekten uğraşmayacağım bir karakterdi. Tiki aslında seviyorum ama yani gerçekten zorladı abi. Ve yani bir şey de diyemiyorum pek de ya. Şimdi gel de bir sana bir ha, nikahını göstereceğim, bekle. Şimdi kardeşim konuşamıyorum. Allah için bak bir şey söyleyeceğim. Tamam bir dakika. Kanka siz bir ölün ya. Biz yine bok yoluna gideceğiz yoksa. Benim öyle bir şey fark ettim de sizden. Yani e, siz bir ölün kardeşim benim. Ya gerçekten zorluydu arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bu arada tik.
Aga be, aga be, aga be, aga be, gattik, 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 gattik. Gattik kardeşim, gattik. Lan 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 lan. Kaçma, ne oldu? Orada Dynamike'ı öldürdüm değil mi? Ha. Baba bir saniye ya. Abi ona enerji verme. Oyun bak rica edeceğim. Ona enerji verirsen bittik ya. Ona enerji verdi baba, çok güzel. Yani arkadaşlar zor bir karakter. Onu baştan tekrardan söyleyeyim. Hakikaten de zor bir karaktermiş abi. Kanka duvar kırma bana. Bana benim duvara ihtiyacım var. Duvar kırma aman diyeyim. Yani harbiden zor bir karaktermiş. Ama artık bu videoda kesinlikle yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten sıktı abi ya bu iş. Beni gerçekten sıktı. Ya ona niye gittim be oğlum be? Ve ve gattik gattik orada öldürdük abi ve nihayet şu dokuz yüz seksen bandını aşmayı başardık arkadaşlar. Yukarıda Usta T V'yi gördünüz. Ve şu an kupamız dokuz yüz yetmiş dokuza kadar düşmüştü. Daha doğrusu biz bugün çıkarttık tekrardan dokuz yüz elliden. Ve dokuz yüz seksen altıdayız arkadaşlar. Umarım her şey yolunda gider. Gerçekten çok zorlu bir karakter oldu benim için. Yani özellikle yani dokuz yüz seksen civarına getirene kadar işte dedim yani başlarında bir tık zorladı ama ondan sonrasında abi dokuz yüz seksene kadar yani orta segmentte geldi karakter. Yani çok zor da gelmedi ama dokuz yüz seksen altı sonra inanılmaz zorladı ve dokuz yüz seksen altıdan sonra kupayı ilk defa gördüm oyunda. Umarım her şey böyle tatlı gider ve, e, bugün bu işi bitiririz. Bir dahaki güne falan kalmaz abi bu video. Umarım öyle olur deyip hemen bir sonraki maçta görüşelim. Arkadaşlar sonradan Allah'tan artı altı alıp tekrardan durumu bir toparlamış olduk. Şu an, e, yani altı kupada aldığımızda sekiz yüz doksan, e, segmentine çıkmış olacağız. Bakalım arkadaşlar, yani yavaş yavaş ilerliyoruz. Her şey, e, dediğim gibi ilerliyor. Yani yavaş yavaş ilerliyoruz maalesef ki. Yapacak da pek bir şey yok açıkçası arkadaşlar. E, dediğim gibi ya karakter çok zorlu. E, özellikle dokuz yüz seksenden sonrası acayip zorlamaya devam ediyor abi benim. Kesinlikle yani acayip zorluyor. Yani böyle olmasını istemiyorum ama oluyor yani, yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Bu arada biraz canımı yenileyim abi ben. Yoksa mokoko olup ölebilirim her an. Evet, seni kim kurtaracak baba şimdi? Senin arkadaşın geliyor mu arkadaşın? Abi bir tek atmadığım yer var, oraya geçiyor ya. Vay arkadaş, çıldıracağım şimdi. Çok iyi be oğlum. Lan bir tek atmadığım yer var orada ya. Adama bak. Çıldırıyorum ya. E şimdi ağzına vuracağım ya seni. Sprout var ya, sen var ya ölümlerden ölüm beğeneceksin Sprout. Geldim babuş. Geliyorum. Geliyorum, sakin ol, geliyorum. Ya çıldıracağım ya. Gerçekten çıldıracağım ya. Onu al da öl. Salak ya. Niye buradasın? Ya onu boşuna attım, çıldıracağım bak. Gel gel kanka, gel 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 gel, gelmen lazım, gelmen lazım, gelmen lazım, buraya gel. Eee kardeşim. Tikçim bekle orada tikçim, geliyorum tik. Tik ne lan oğlum, her şey kafayı yedim ya. Sprout bekle. Sprout'sun değil mi sen? Sprout bekle lan Sprout. Sprout herkese tik demeye başladım. Sprout durumum çok kötü Sprout, gel buraya gözünü seveyim gel. Durumum çok kötü kanka, yemin ediyorum durumum kötü bak. Sağlık problemim var gerçekten, kafayı yedim ya. Bura gelin artık hadi ya, hadi canım ya, hadi ya.
Bro gelin hadi ya. İki takım ve artık sekiz yüz doksana doğru çıktık arkadaşlar. Güzel oldu bu. Yani oğlum gerçekten çok yordu ya. Yeter be kardeşim be. Bu neymiş ya? Güzel. En azından kafasını da attığıma göre abi. Yani o da öldü. Bu arada bizimkinde şey varmış. Bu güzel oldu. Onu da aldı. Onu da alırsa sanırım onu da alabilir. Şu an bir almaya yeltenirse. Ve hadi be nişancılık, hadi sniper bebeğim. Sniper bebeğim lütfen. Lütfen lütfen, Allah kahretsin. Tamam gitti maç. Yapacak bir şey yok daha bu saatten sonra. Ya gitti maç ama hani uzatıyorum bile, bilerekten yani. Öyle kolay maç vermiyoruz ya, anladın mı? Kolay maç yok koçum. Yani Yusuf Yusuf attırtmadan kolay maç yok. Usta T V dokuz kişi. Şu an dokuz yüz doksan kupadayız. Demin dediğim gibi bir artı sekiz aldık arkadaşlar. Pardon, eksi sekiz yedik. Sonradan bir artı altı aldık. Eksi iki zarardayız yani en son gördüğünüz kısımdan bu yana. Huu, çok zor, çok zor son ama on kupaya kadar gelmeyi başardık nihayet abi. Bakalım son iki maç her şey yolunda giderse ki gider umarım. Devam edelim. Evet, bir maçı daha buldu arkadaşlar. Son iki maç dedim. E bakalım öyle olacak mı? Sondan bir önceki maç mı acaba? Evet. Drank'la arkadaşlar rakiplerin kafasına drank drank diye vurmaya geldik yine. Gel. Neredesin lan Daryl? Kopek. Nereye saklandın ki abisi? Abisi buradan mı çıkacaksın hadi. Küçük sürprizler mi yapmaya çalışıyorsun Daryl? Neredesin lan? Lan malak. Daryl bize küçük sürprizler yapabilir arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Yani şuranın içinde bir, e, bekleyip ulti doldurmayı bekliyor olabilir, anladın mı? Yani çok tehlikeli map aslında yani. Şuranın içinde adam bir ulti doldurmayı beklese ağzımıza sıçar. Yani net söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden biz buna bir de facto olalım kardeşim. Umarım arkamda değildir abi. Yani şu an hiçbir yerde görememek beni gerçekten korkutmaya başladı ama umarım arkamda değildir arkadaşlar. Başka da bir şey diyemiyorum yani şu an. Bunlara kaç tane var babuş? Baba bir gidin ya. Hadi gidin ya. Hadi gidin kardeşim. Yok musun işiniz? A F K adam lan. Yürü yürü bas. Lan A F K adam. Adam A F K. Yemin ediyorum A F K. Kanka adam A F K yani galiba. Öf, iyi vurdun kardeşim. Drank onu aldı, güzel. Drank drank diye vuracağım sana. Baba kafası geliyor, kafası tutun, o kafasını tutun. Vurma kafasına, vurma. Kafasına vurma, kafasına. Ya Allah kahretsin. Oo adam burada. Aga be ulan neymişsin be. Ulan Daryl, ulan Daryl, bir başkasıyla uğraşmadınız ha. Yemin ediyorum var ya. Bir başkasıyla uğraşmadınız kardeşim be. Hop onu da yer mi? Yemez, yemez, yemez. Geri kaçalım kanka, geri geri. Map'te bir tane sekizlik var arkadaşlar. Atma lan, keşke atmasaydın kanka. Keşke atmasaydın, adam burada. Baba bizden bir uzak Allah'a yakın olur musunuz ya? Hadi, hadi canım, hadi git, hadi. Hadi git. Hadi git canım, hadi. Bu benim yanıma gelecek arkadaşlar, geliyor. Hakkınızı helal edin, gel. Gel bak burada ne var, gel. Gel abinin yanına gel, gel. Gel, öldüm. Lanet olsun. Çocuklarıyız biz. Zamanımız geçti. Aşk şarabından içmeyeli. Güzel, tamam. Tamam, en azından arkadaşlar ikinciliği aldık abi. En azından öyle düşünelim. İyi olsun. İyi düşünelim, iyi olsun.
Aga be. Aga be. Tamam, artı altıyı aldık arkadaşlar. Her şey yolunda giderse artık son maça giriyoruz. <laughs> Gerçekten heyecanla ağlayacağım. Ağlayacağım. Her şey bu maça bağlı abi. Totalde bir artı on sekizimiz var. Yani her şey buna bağlı arkadaşlar. Umarım bu maç çok güzel geçer. Muhtemelen klandan da büyük bir destek alacağız ve her şey son maça kalacak. Evet abi, son maçı da buldum. Şimdi e, bu aradan adam girmemesi tek duam arkadaşlar. O yüzden şimdi hemen bizim kardeşimizi şu araya gelebilecek adamlara karşı koruyalım. Oraya bir tane attım. Evet, buradan geliyor kardeşim, gel. Gel babana gel, gel. Arkadaşlar gelmeyin be bro. Gelmeyin be oğlum ya. Ya gidin kardeşim, vallahi bak bir, bir K yapacağım ya. Ayıptır be. Ben siz yapsanız ben size bırakırım. Adam ben. Bırakmadı ama ben onu aldım abi. Güzel oldu. Şimdi bunun kankası, kankitişkosu nerede acaba acaba? Acaba acaba. Bu arada tablet aşırı ısındı abi. Elim kayıyor, kayıyor. Elim harbiden çok kötü kayıyor. Bir de artık son maçın stresi var, var üzerimde. Elim de kayıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Buradaysan çık artık. Ya çıksana ya. Of. Burada yok ya. Yok yok aynen. Ya artık buradan da çıkarsa öldürsün beni. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Ya şöyle takımlar eksiliyor var ya, o kadar hoşuma gidiyor ki inanılmaz. İnanılmaz eksilmeye devam ediyorlar da. Eksilin lan, eksilin. Gopekler eksilin. Dur lan tamam. Şşş, sakin ol koçum. Sakin ol koçum. O bon alırsa var ya bizi bitirir. Bizi var ya arkadaşlar bitirirler, bitirirler. Emin olun bitirirler. Kanka buraya geçemezsiniz. Yok öyle bir şey. Onu aldınız madem buraya girmeyin. Buraya girmeyin çocuk adam. Bak buraya giriş yok, yasak. Buradan mı çıkacaksın lan? Çık bakayım hadi. Adam ben. Çok güzel abi, çok güzel, çok güzel. Şunu al bir kaçın. Onu alın bak. Onu alın ayağın. Abi ortada kaldık. Şu an ortada kaldık. Baba bize bir gelmezsene. Bize bir gelmezsene kardeşim. Bize bir gelmezsene. Abi öldürmen lazım. Aga be. Çok kötü oldu durumlar. Çok mokoko ve üçüncüyüz arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Eksi üç yedik. Ee, iki maç daha var. Hatta birinci olursak son maç olacak. Bakalım hayırlısı. Devam. Abi yeni karakterimiz gerçekten de beni zorlamaya devam ediyor. Tekrardan böyle bir dokuz yüz yetmiş civarlarına düştük abi en sonki zamandan sonra. Ve şu an tekrardan son bir maç kaldı. dokuz yüz doksan sekiz kupadayız ve umarım artık bu iş biter. Gerçekten çok sıkıldım abi. Harbiden çok sıkıldım. Son izlediğiniz kısımdan, yani son bir maç kalmıştı hatırlayacaksınız. Ondan sonra biz tekrardan yine e, dokuz yüz yetmiş beş seviyelerine düştük. Oğlum böyle bir lanet karakter yok. Totalde beş altı tane totalde video oldu. Bunların hepsini birleştirmek falan filan. Ulan zaten bin kupa zaman isteyen bir iş. Yetenek isteyen bir iş. Emek isteyen bir iş. Abi her şeyi geçtim. Ulan bir de üstüne böyle bir saçmalık çıktı abi. Bu nedir ya? Gerçekten arkadaşlar beni seven kurtarsın bu işten. Lütfen bu son maç olsun ya. Abi lütfen yenilin, bir şeyler yapın da biz alalım maçı ya. Bakın lütfen ya. Abi gerçekten canım sıkıldı ama. Gel, harbi harbi canım sıkıldı arkadaşlar. Yani ben hiçbir bin kupa için hatırlamıyorum. E, sonda bu kadar uğraştığımı.
Artık birisiyle takım falan olacağım da bu saatten sonra da kimse de takım olmaz bizde yani. İki tane var. Bari dört olaydı bir şeyler olabilirdi ama iki tane de kimse takım olmaz. Tamam bari bize attı abi enerjiyi. Güzel tamam. Allah razı olsun kardeşim. Tamam Allah tuttuğunu altın etsin. Güzel. Bu gitti baba. Vallahi kardeşim gidersiniz, hiç gelmeyin bence. Gidersiniz. Ee, takım olalım dedik. Siz takım olmuyorsunuz ha. Okey bro. Ya kanka şu penguenlerini yollama. Dur bir dakika dur, oyun ne yapıyorsun lan? Abi oyuna bakar mısınız ya? Ya şimdi bu Fuat kardeşimiz ağlasın mı üzülsün mü? İkincilikte bu arada tam bin, bin kupa olacağız. Birinci olursak bin bir kupa tik olacak ama ya ağlayacağım ya gerçekten. Tamam o gitti kanka, dur sakin. Oğlum bir gelmeyin lan, alan bize geliyor oğlum, nasıl bir şerefsizsiniz ya? Adamlara bakar mısınız abi? <laughs> Oğlum şaka mı lan? Lan ne istiyorsunuz bizden? Allah Allah, dört takım var bize geliyorlar. Yukarıda Usta T V aktif arkadaşlar gördüğünüz gibi. Öl abi öl. Abi şaka mı bunlar ya? Bunlar gerçekten geri zekalı mısınız? mister P Allah ana. Abi gerçekten şaka gibi bir ikili ya. Malaklar ya. Abi neden biz lan? Ha bak buraya şerefsizler saklanıyor. Adamlara bakar mısın baba? Aynen kardeşim aynen. Saklana saklana aynen. Alacaksın çok güzel aynen. Aynen öyle aynen öyle kardeşim. Saklana saklana aynen. Saklan babuş saklan saklan aynen. Saklan ana. Ya salın da artık arkadaşlar, salar mısınız? Sal baba sal baba geliyor. Geliyor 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 geliyor. Sıkıştır onu. Sıkıştır oğlum, sıkıştırsan oğlum onu. Malak mısın? Oğlum sıkıştırsanız lan. Allah Allah. Attım valla, ne varsa elimde attım. Lütfen artık hadi lütfen. <laughs> Çat çat çat. Oğlum bin bir kupa yaptım. Yaklaşık yirmi kişi Usta T V'deydi ve Tiki arkadaşlar. Umarım videodayımdır artık, bilmiyorum neredeyim. bin kupa yapmış oluyorum. Abi inanılmaz zorladı ya. Aga be. Lan Tick inanılmaz zorladı ki. İnanılmaz zorladı arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz zorladı. Drunk'ın da eline sağlık. İnanılmaz zorlayan bir karakter oldu beni. Yani özellikle son yirmi kupayı kasana kadar anamız ağladı yani. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bak bir diğer bin kupaları bir yana, bu bin kupa videosu bir yana. O yüzden bu videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere de çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Klana çok teşekkür ediyorum abi. Ee, herkes valla easy yazmış. Kayra Furkan Ç kardeşim. Aynen çok easy'di kanka. İnanılmazdı. Yani ben başta bir easy gibi kullandım ama yani easy mizi değil. Bu arada yirmi ikinci bin kupalı karakterim, artık saymaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü sayarsak bir on dakika sürüyor yani sayması. O yüzden yirmi ikinci bin kupalı karakterimiz de bu kanala hayırlı olsun diyorum ve ben burada videoyu noktalandırıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum. Çok ee, zorlayıcı bir karakter oldu. <laughs> Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Başta ne dedim, sonunda ne dedim. Görüyorsunuz işte aradan iki gün geçti. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.